Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün LeetCode'da ikinci e, sorumuzu çözeceğiz. Sorumuz Adding Spaces to a String. Medium bir soru. E, soruda istenen şey şu. Bize iki tane input verecek. Bir tanesi string, bir tanesi e, list of integers. Bu list of integers'ın adına spaces demiş. Spaces da e, bize indeksler verecek, integer'lar. Yani e, her space'in, aslında her boşluğun olduğu indeks bu spaces listesinde belirlenmiş. Biz bu e, indekslerin hepsini string'de gidip bir boşluk koyacağız ve string'e devam edeceğiz. Yani aslında e, boşluk koyacağız. Geri kalan string'i bir sağa kaydıracağız. Öyle düşünebilirsiniz. Burada işte örnekleri de vermiş. Mesela ilk örnekte sekiz diyor ve şu da önemli bu arada. E, spaces her zaman en küçükten en büyüğe doğru sıralanmış şekilde. Yani bir sıralama yapmanıza gerek yok. İndeksi baştan sona doğru okuyabileceğiz. Ee, mesela verdiği örnekte sekizde H var. Diyor ki bu H'nin yerinde aslında boşluk olması lazım. Buraya boşluk koyuyoruz. Geri kalanını da bir sağa kaydırıyoruz. Ee, şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Yani ilk aklıma gelen şey şu. Ee, bir kere spaces içinde dolaşabiliriz baştan sona doğru. Bir kere dolaşmamız yeter. Ee, ve her indeksi de gidip string'in içinde bulup e, yerlerine boşluk koyabiliriz. Yani hani iki tane for loop'la bu, bu olayı kolayca çözebiliriz aslında. Hani sorunun mantığı ona uyuyor. Ee, ve işin sonunda da yeni bir string oluşturacağız. Ee, burada string'e ekleye ekleye gideceğim. Şu an hani kolay olsun diye bunu gösteriyorum ama şöyle de bir dipnot vereyim. En sonunda bunu açıklayacağım. Ee, yeni bir string oluştururken bu şekilde string ekleyip, yani üstüne işte string artı eşittir e, a gibi bir şey yazarsanız ya da işte leetcode gibi bir şey yazmak çok da mantıklı değil. Bu işlemleri çok yavaşlatıyor. Ee, bunun sebebi de Python'da stringlerin e, değiştirilemez olması. Yani aslında siz bir string'i tanımladığınızda bu string artık değiştirilemez e, şekilde tanımlanıyor. Yani bu ne demek? Ben aslında aynı isimle burada yeni bir şey oluşturdum. Bu string'e bir şey ekledim. Bu string'i değiştirmiş gibi oldum ama bu benim arka tarafta memory'mde yeni bir yere atanıyor ve yeni bir e, variable gibi tanımlanıyor. Bu işlem de E, zaman kaybı açısından büyük bir zaman kaybına yol açıyor, makineyi yoruyor diyebiliriz. Ee, onun yerine listeleri kullanmak daha mantıklı. Listenin üstüne karakterleri ekleyip sonrasında da join metoduyla bir e, string oluşturmak daha mantıklı. Dediğim gibi bunu daha detaylı bir şekilde e, problemin en sonuna geldiğimizde anlatacağım. O hız farkını da zaten e, göstereceğim. E, nasıl hızı ölçüyor LeetCode. E, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Yeni bir string oluşturuyorum. String boş e, dediğim gibi. Ve boşlukların üstünde dolaşacağım. E, artık her boşluğa e, ulaşmış oluyorum. E, aynı zamanda bana stringlerin e, string içerisindeki indeksler de lazım ve karakterler de lazım. Bunun için enumerate metodunu kullanacağım. E, şimdi eğer ne diyeceğim? Space'im indeksime eşitse ne yapacağım? Yeni string'imi e, bir boşluk atayacağım önce. Yani ne yaptık şimdi? Mesela örnekten gidelim. E, sekiz diyeyim. Space'im sekiz. E, indeksimde sekize geldiysem buraya geldim demek. Ne yapacağım şimdi new string'ime? Buraya bir boşluk koyacağım. Ardından da karakteri yazacağım. Karakterim de H. Evet. Peki değilse değilse de yani aslında sıfırdan sekize kadar ne yapacağım? Karakteri ekleyerek gitmek istiyorum. Ee, karakteri ekleyerek gittim. Şimdi peki bunu böyle bırakırsam ne olur? Ee, yine canlandırabilirsiniz. sekizde mesela buraya girdim. Sonra artık dokuz olacak ve devam edecek ama on üçte bir space'im var. Ama içerideki for loop'ta olduğum için bu on üçü görmemiş olacağım ve string'in tamamını yazmış olacağım. Bunu istemiyorum. Ee, onun yerine çıkıp tekrar bu for loop'tan diğer space'i almak istiyorum. Bunun da en basit yolu aslında if'in içerisine girdiğimde içerideki for loop'tan çıkmak. Yani ne zaman boşluk koyup ilk harfi yazarsam içeridekinden çıkacağım. Yeni space'imin nerede olduğunu öğrenip sonra tekrar string'in içerisine gireceğim. Peki şimdi bu noktaya geldik. Bu noktada da bir sıkıntımız var. Ee, şöyle bir sıkıntı. Mesela şimdi ne oldu? Biz sekize kadar her şeyi yazdık. Yani aslında şuraya kadar yazmış olduk. LeetCode H'ye kadar yazmış olduk.
Şu an yapmam gereken ne? Eğer bu space'i alırsam on üçü e, ve yani tekrar bu loop'a girersem bakın string'in en başından başlamış olacağım. Ve e, on üçüncü indekse gelene kadar yine leetcode H'yi üstüne yazdırmış olacağım. Bunu istemiyorum. İstediğim şey şu: artık bu yazdığım kısımları yazmamak. Bu yazdığım kısımları yazmamak da nasıl mümkün? Bu string'i güncelleyerek. Bu string'i nasıl güncelleyebilirim? Stringleri şu şekilde indekslenebilir. İndekse kadar geldim. Artık şu indeksteyim. Ee, H'yi de yazdım. Ne istiyorum? Artı birini almak istiyorum artık. Artı birinden başlayıp sonuna kadar devam et demek. Yani şuradan, özür dilerim, ilk e, stringimiz buydu. sekizinciye kadar geldim. Diyorum ki artık benim seninle işim bitti. H'ye kadar kısımla. Geri kalanını al. Yani indeksimden sonrasını al. O da indeks artı birden sonuna kadar al demek. Artık yeni indeksim helps me learn. Peki diğer sıkıntımız ne? Farkındaysanız on üçü aldık. Ee, ama on üç kadar gitmek istemiyoruz. Kaç gitmek istiyorum artık? E'deyim. E'den sonra sıfır, bir, iki, üç, dört gitmek istiyorum on üçten sonra. Yani aslında buradaki space'imin dört olması lazım. Şimdi space'i değiştirmek e, mantıksız. Çünkü dışarıdaki for loop'umuzda ve içinde dolaştığınız listeleri ya da herhangi bir şeyi değiştirmek sağlıklı bir yöntem değil. Bu sebeple buraya bir e, işte difference gibi bir şey koyabiliriz. Yani mesela bu sıfırdı. Çünkü şöyle bir şey takip etmek istiyorum yani aslında space indeksim space eksi difference değil mi? Space eksi difference ilk başta çünkü sıfırdı bu. E, space'im sekizdi. sekiz eksi sıfırdan sekiz alıyordum. Peki şimdi ne? dört. Neden dört arkadaşlar? Aslında sekize kadar geldim. on üçe gitmem için kaç var arada? dokuz, on, on bir, on iki, on üç, beş var. Bir de bir indeks kaydırdım. Öyle düşünün. Onu bir düşeceğim.
Ee, o da şeye gidecek, dörde gitmiş olacak. Yani difference'ı her seferinde geldiğim indeksten mesela sekiz ise bunu dokuz yapacağım ki space indeksimden bir düşeyim. Tekrar anlatıyorum mantığı, biraz karışmış olabilir. Ee, sekizinci indekse geldiğimde normalde on üçüncü indeksle arasındaki fark farkın beş olması lazım. Ama bir indekste sağ kaydırıyorum. Onun için geldiğim indeks artı bir. Bu kadar yani mantığı. Bir indekste sağ kaydırdığımdan dolayı aradaki, şöyle düşünün. Normalde on üçüncü indeks burasıydı. Bir indeks sağ kaydırdım. Artık on üçüncü indeks burası oldu gibi düşünün. Kaymış haliyle. Şimdi böyle yaptığımızda e, her şeyi nizami şekilde aslında artık yapmış oluyoruz. Çünkü bakın on üçe geldik. Yeni space'imiz on üç. Ee, yeni string'imiz de Alps Milhörn. Şurası gözümden kaçmış. Space index olacak artık burası. Space index'im kaç? on üçtü space'im. Difference'ım da sekiz, dokuz. Yani on üç eksi dokuzdan dört. İndeks dörde eşit olduğunda, yani sıfır, bir, iki, üç, dört M'nin orada olduğunda biz yine bir boşluk ve M'yi koymuş olacağız. Sonra yine aynı prosesi devam ettireceğiz. Ama burada bir eksiğimiz var arkadaşlar. E, space'lere göre hareket ediyoruz. Space'e göre hareket etmemiz ne demek? on beşinci yere geldiğimizde, yani e, L'ye geldiğimde boşluğu koydum, char'ı koydum ve kaldı. Yani e, şeyim for loop'tan çıkmış oldum. Çünkü artık space'lerim bitti. Yani geri kalan kelimeyle, e, string'in geri kalanıyla şu ana kadar oluşturduğumu birleştirmem gerekiyor. Bunu da nasıl yapabilirim? Zaten string'in geri kalanını burada oluşturuyorum her seferinde. Burada for loop'tan çıkmadan önce de oluşturmuş olacağım. Eğer üstüne eklersem Artı s yaparsam sorunsuz bir şekilde son kısmında e, halletmiş olacağım. Bakalım. Yanlış çıkabilir. Tam emin değilim. Test etmedim bunu. Tamam, şu şeyimiz, çözümümüz doğru. Ee, ama gördüğünüz gibi çok yavaş. Zaten n kare, üstüne de string'i defalarca kez yenilemiş olduk. Aa, bu yani cidden kötü bir yöntem. Onun için daha iyi bir çözüm e, düşünebiliriz. Hmm, Evet arkadaşlar, şimdi ikinci çözümümüz için, yani bunu nasıl daha iyileştirebiliriz diye düşünecek olursak, ilk sorudan hatırlayacak olursanız e, liste içerisinde e, dolanmak ve işte arama yapmak yerine set ya da dictionary içerisinde do- dolanmak, e, pardon arama yapmak e, daha hızlı, daha maliyetsiz. Bu sebeple şu akışımızı aslında değiştirebiliriz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Space'lerin unique olduğunu biliyorum. Aynı yere iki tane space koyamam. Onun için aslında space'im set olabilir. Ee, ve e, string içerisinde dolaşarak yine deminki gibi enumerate s dersem string içerisinde dolaşacağım. Her gördüğüm index bu spaces'ın içerisinde var mı diye soracağım. Bakın, bu birlik bir e, zaman tutacak. O bir. String'imi oluşturacağım. Eğer o indekste bir boşluk varsa boşluğumu koyacağım. Yoksa string'imi tekrar char'ımı koyacağım. Ve bu sefer direkt new string'imi return edeceğim. Bakın, hem çok kısaldı, okuması çok kolaylaştı kodu şu an. Hem daha mantıklı oldu. Ee, yani bunu de, demin içinde yapabilirdik ama o zaman yine n kare olacaktı çözümümüz. Ee, şu anda gördüğünüz gibi string'in içerisinde dolanıyorum.
Ee, ve soruyorum, yani bu indeks bir boşluk mu? Eğer boşluksa boşluğu koy. Yani H bir boşluksa boşluğu koy. Sonra H'yi yaz. Sonra öteki indekse geçiyorum. Char'ım yazıyorum eğer indeks değilse. Ve sadece bir kez dolaşıyorum. Ee, işlemi de böylece bitiriyorum. Şimdi burada şeyi net bir şekilde göreceğiz. Bakın, testleri geçti. Submit edelim. Bakalım bir sorun var mı? Yani iyileşme gördünüz. yüzde beşteydik. yüzde yirmi dokuzlara kadar çıktık. Peki daha da iyileştirebilir miyiz? Ee, yani onu e, şimdi düşünmemiz gerekiyor. Burada daha ne kadar iyileştirebilirim diye düşünüyorum. Yani nasıl iyileştirebilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir mantık kurabiliriz. Şimdi düşünün, elimizde bir string var ve içerisindeki bazı yerlere boşluk koymamız isteniyor. Ben ne yaptım peki? Tüm string üzerinde dolaştım. Ve bunlar bu indekslerde boşluk var mı diye baktım. Aslında tersi bir metot uygulayabilirsek, yani boşlukların üzerinde dolaşıp string'i ona göre ayarlayabilirsek işlem çok daha kısalırmış gibi. Çünkü hem daha az boşluk var hem de ilk çözümde yaptığımız bu string ayarlaması vardı ya, işte o zaman için string eşittir string, işte slicing diyoruz buna, bir indeksten başka bir indekse kadar kes gibi bir şey. Bu slicing işlemi gerçekten çok hızlı bir işlem. Ee, yani bunu, bunu uygulamayı düşünebiliriz. Peki bunun için ne yapmam gerekiyor? Yine string'imi oluşturacağım. Um, şimdi space'in içinde illaki dolaşacağız. Bunu yazdım. Bir string oluşturuyorum. Bu string'im her seferinde alınacak. Bir indeksten space'e kadar gidecek, değil mi? Bakalım mesela sekiz H sekiz sekize kadar leetcode almam gerekiyor. Bu kadar basit. Peki nereden almam gerekiyor? Sıfırdan. Peki on üçe geldiğimde on üç ne? M'ymiş. Neyi almam gerekiyor bu sefer? sekizden on üçe kadar, space'e kadar almam gerekiyor. Yani burada bir gelin prev space gibi bir şey tutalım. İlk başta sıfır olacağını biliyorum. Ve şunu da biliyorum ki bu işlemi yaptıktan sonra da direkt space eşit olacak. Yani ilk başta sıfırdı. Sıfırdan sekize gidecektim. Şimdi sekizden on üçe gideceğim. Sonra on üçten on beşe gideceğim. Ve ne yapacağım? String'ime bu işlemi yaptıktan sonra bir boşluk ekleyeceğim. Ama burada yine şuna dikkat etmemiz lazım. Space'in üstünde dolaştığımız için en son on üçten on beşe kadar aldım. Geri kalanı kalmış olacak. Geri kalanı da return ederken birleştirmemiz gerekecek. Bu da ne? Geri kalanı. Son space'ten artık sona kadar. Son space'imi de burada set ediyorum. Son space'ten sonuna kadar alırsam işlem tamamlanmış olacak. Tekrar bir üstünden geçelim isterseniz. Biraz karışık olmuş olabilir. Boşluk indekslerinin üstünde dolaşıyorum. Şuradan çok net gördüğüm gibi her seferinde boşluğa kadar olan kısmı alırsam stringimi oluşturmuş oluyorum. İlk boşluk leetcode. Sıfırdan sekize kadar almam gerekiyor. Sıfırı sağlayabilmek için bir previous space set ettim. Sonrasında on üçe geçeceğim. Şimdi sekizden on üçe kadar almam gerekiyor. on üç zaten space'imde duruyor. sekiz de aslında bir önceki space'im. Onun için previous space'i burada tutuyorum. Ve bu geçişi yapmadan önce de araya bir boşluk ekliyorum ki help'i, bu helps kısmını e, boşluktan sonra ekleyeyim. En sonda da on beşinciye kadar, yani aslında şu L'ye kadar aldım şurayı. Bir boşluk koydum. Previous space'im on beş. on beşten sonrasını alırsam arkadaşlar görevi tamamlamış olacağım. Bakın submit ediyorum. <coughs> Gördüğünüz gibi yetmiş beşlere e, gelmiş olduk. Peki daha hızlı bir yöntemi var mı? Açıkçası daha hızlı bir yöntemi var mı? Tam e, emin değilim. Yani benim aklıma gelen bir yöntemi yok diyeyim. Ama şimdi şu konuya değinelim. Şöyle hızlandırabiliriz. Şimdi arkadaşlar e, Python'da mutable ve immutable e, Nesneler var. String'imiz immutable, yani değiştirilemez. Bu da data protection için, aslında koruma için yapılmış bir şey Python'da. Biz bir string girdiğimizde bu string değiştirilemez şekilde kalıyor. Değiştirilemez ne demek? Bunu ben burada set ettim ya. Buna bir memory adres oluşturuluyor. Yani bilgisayarınızda aslında bu string'in tutulduğu bir yer oluşturuluyor. Bilgisayar diyor ki kardeşim, ben bir string, yeni bir string oluşturacağım. Bunu burada tut. Ee, ve önemli kısım şu: yeni artık üstüne ekleme yaparken burada her ekleme yaptığımızda string'i değiştirmiş oluyoruz. Bu da ne demek? O memory'de tuttuğumuz yeri aslında bozuyoruz. Yani aslında yeni bir string oluşturuyoruz orada. Yeni, memory'de yeni bir yer bulup bilgisayarımız gidiyor, memory'de yeni bir yer buluyor. O yere diyor ki yeni bir string oluşturuyorum. Ve tamamını gidiyor bir önceki string'in arkadaşlar. Diğer yerden alıyor, geliyor oraya, üstüne ekliyor ve yapıştırıyor. Bu ne demek? Tek tek gidip bir önceki string'i almak demek. Yani büyük bir işlem. Ee, ve yani n'lik bir e, string'de, büyük boyutlardaki stringlerde çok fazla e, zaman gerektiren işlemler. O sebeple string yerine mutable bir e, obje, yani bir liste kullanacak olursak işlemimiz çok daha basitleşir. Burada sadece üstüne eklemeyeceğim de, yani artı eşittir yapmayacağım da append kullanacağım. Append kullanınca ne olacak? Direkt üstüne ekliyor olacağım. Ee, burada da üstüne boşluk ekleyeceğim. En sonda da tekrar son kısmı ekleyeceğim. Burada da artık join yapacağım. Yani bu arada şunu eklemeyip boşlukla da birleştirebilirdik ama şimdi böyle yapmış oldum. Bu şu demek: içerideki her şeyi direkt string olarak birleştir.
Evet, geçti. yetmiş beş otuz üçteydik. Bakalım bir fark yaratacak mı? doksan iki doksan dokuza kadar çıktık. Ve bunun tek sebebi string'den array'e geçmiş olmak. Bunlar e, çok küçük şeyler gibi gözükse de büyük projelerde çok e, işlerinizi hızlandıran detaylar. O sebeple önemli olduğunu düşünüyorum. Bu kısım belki de yani komple tüm soruyu çözmekten daha önemli. Umarım çözümde videoda hoşunuza gitmiştir. Üçüncü e, sorumuzda haftaya görüşmek üzere.